Arkadaşlar Teoman geldi, Teoman.
Merhabalar.
Bakın.
Teoman abi buranın da müdavimi oldu ha.
Teoman geçen de geldi. Teoman abi hoş geldin abi. Hoş geldin.
Merhabalar.
Yok mu bize bir sigara şarkısını söylemen şu an burada? Yok. Hırsız geliyor. Gel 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 gel. Gel gel.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Tabii ki.
Abla bak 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 bizim poşetimizde gidiyor. Bak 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 bak. Allah.
Abi bak bak bak. Bak bak. Bak bak.
Ya sen bir tanesin ya.
Ne diyor oğlum?
He, geldim.
Evet, gir gir içeri gir. Altay biz şimdi senden nasıl çıkarıyoruz seni?
Evet, gel dolasın.